Suriye'de Alevilere yönelik açık bir katliam yürütülüyor. Humus, Lazkiye, Hama, Tartus'ta insanlar inançları nedeniyle hedef alınıyor. Evleri yakılıyor, çocuklar öldürülüyor, hamile kadınların karınları deşiliyor. Colani uluslararası alanda diplomasi seferinin tadını çıkarırken HTŞ'nin Alevilere yönelik sistematik saldırıları apaçık bir imha politikası olarak devam ediyor. Bu tablonun sorumluları arasında AKP iktidarı da var. Yıllardır Suriye'yi mezhepsel kamplaşmanın içine iten, silahlı yapılara alan açan, dış politikayı çürümüş çıkar hesaplarına teslim eden, Colani'ye sarılan bu iktidarın bu olanlarda sorumluluğu var. Aleviler meclise acil bir çağrıda bulunuyor. Hemen bir heyet oluşturun, bölgeye gidin, uluslararası soruşturma talep edin ve Alevi halkı için insani koridorların açılması için derhal girişim başlatın diyorlar. Meclis bu çağrıya kulak vermek zorundadır.